Şefim, usta.
Hı.
Oo.
Bu senin için. Tamam. Tamam.
Aferin sana. Bugün ne yapıyoruz?
Kıyap.
Krep de. Oraya söyle. Kameraya söyle.
Kamera.
<laughs> Kameraya krep söyle.
Evet.
Krep de krep. Şimdi.
Koyayım mı?
Dur. Oldu mu şefim?
Oldu. Kamera.
<laughs> Ya şef sen nereye çıktın?
He?
Nereye çıktın sen?
Telefon diktim.
Ne yapacaksın bize bugün?
Şey, bütün cümbet yapacağım.
Krep. Krep, krep.
Kıyak yapacağım.
Şimdi ben sana malzeme getireceğim, tamam mı?
Diyeceğim mi?
Ama bekle, daha değil.
Hı?
Bak burada malzemelerimiz var. Bu ne?
Şey, un.
Un.
Un buldum, un. Bu ne?
Bu ne? Bu ne?
Taş.
Yağ. Yağ, yağ.
Bu süt.
Gel takalım bunu.
Tamam.
Oh çok güzel oldu. <laughs> Şimdi bugün yanımızda Rüzgar şefimiz var. Rüzgar Şef. Ben Caner.
Tamam.
<laughs> Ve Rüzgar'ın takım arkadaşları var. Bugün sizlere <clears throat> Fransız krep yapacağız. Değil mi Rüzgar? Sen ne yapacaksın bize şefim?
Şey, yumurta dökeceğim.
Yumurta dökeceksin. Al dök. <laughs> Ama tutman lazım bunu. Yumurtamızı döküyoruz krep yapmak için ve 4 yemek kaşığı şekerimizi döküyoruz. Şefim karıştırır mısın bunu?
Tamam.
Ustacım. Karıştır. Karıştır karıştır, sana bakıyorlar. Hadi karıştır.
Bak kaçıyor.
Karıştır. Oh çok güzel, aferin sana.
Şimdi
1,5 su bardağı süt.
hadi.
Sütümüz ılık.
Hadi.
Ama daha sen bunu tam karıştırmadın. Çok karıştırman lazım. Aferin sana.
Yeter mi?
Bakayım şefim.
Tamam yeter. Şimdi yağ katalım, olur mu?
Tamam.
Ama sıkı tut, tamam mı? Oh, aferin sana. Düşürme. <laughs> Ve sütümüz var. Sütümüz ne kadar?
İstiyor.
3 lira mı?
Hı hı.
Ay, bir su bardağı, 1,5 su bardağı.
Dört.
Dök. <laughs> Karıştır hadi.
Tamam.
Of yavaş ama dökmeden karıştırmalısın. Yoksa anneanne kızar bize.
İki mi?
Çok karıştır daha çok.
Böyle mi?
Evet.
İki mi?
Biraz daha karıştır. Siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Hı?
Kaç yıldır bu <laughs> işi yapıyorsunuz?
İstiyor.
3 yıldır mı? Maşallah. Bak böyle, tamam mı? Oh.
Yeter mi?
Yeter. Şimdi un katacağız, tamam mı?
Tamam.
Ama bu ağır, ben dökeyim bunu, olur mu?
Tamam.
Karıştır şefim. Önce yarısı. Ama yavaş karıştırmalısın yoksa sıçrar.
Yeter mi?
Daha karıştır, karıştır. Aa. <laughs> Gel bak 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 bak. Hop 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 hop.
Hepsini diyor.
Ama topak topak olmuş bu hep.
Hı?
Topak topak olmuş.
Şu olmuş demiştir.
Ama sonra güzel yiyemeyiz biz onu. Güzel olmaz. Bir su bardağı unumuzu kattık. Ya ama çok döküyorsunuz şefim, Rüzgar şefim.
Hepsini diyor değil mi?
Ama buraya sıçrıyor bak. Bak anneanne bize kızmasın sonra.
Çok demişiz.
Kızmaz mı, kızar mı?
Güzel.
Evet, yavaş karıştır o yüzden. Dur ben karıştırayım.
Havuç koy. Boyu şişiyor.
İyice karışması lazım bunun bence.
Yeter. Yeter.
Yeter mi? Ay, biraz daha karışması lazım. Bugün ne yapıyoruz?
Kıyap.
Krep de. Oraya de, oraya söyle. Kameraya söyle.
Kamıyor.
<laughs> Kameraya krep söyle.
Evet.
Krep de krep. Kameraya söyle, kameraya söyle.
Kıyap. Kamıyor.
<laughs> Dur yavaş yavaş.
Başka var mı? Önce.
İşte krep yapacağız, yeter krep. Cıvık, çok cıvık olmuş, çok iyi yani. Yani olması gerektiği gibi cıvık olmuş.
Hı hı.
Çok güzel yapmışsınız şefim.
Evet. Yok yaptım ben.
Şimdi bunu pişirelim mi?
Tamam.
Hadi pişirelim. Ama dur, kaldırma, içinde kalsın. Şeker çok katmışsınız.
Hı?
Şeker çok olmuş. Ne yapacağız? <laughs> Ya şef sen nereye çıktın?
Ne?
Nereye çıktın sen?
Telefon çektim.
Ne yapacaksın bize bugün?
Şey, bugün cümbet yapacağım.
Krep. Krep krep.
Kıyak yapacağım.
Ocağın altını açtınız mı?
Evet, açtık.
Yeee, şimdi.
Koyayım mı?
Dur.
O sıcak değil mi?
Burası sıcak, burası. Ya sakın elleme.
Bu sıcak değil mi?
Burası değil. Şimdi tavamızı yağlıyoruz, tamam mı? Oldu mu şefim?
Oldu.
Şimdi bunu dökeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Bak krepimiz. Al. Ama etrafı batırma, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana.
Bir dakika. Biraz keselim şunu, dur. Biraz yüksek geldi o. Değil mi?
Bitti.
Doydun mu?
Bu ona baksana çok güzel. Ben bunu yiyeceğim. Hatta sana yapmışsın bunu.
Sen yaptın krepleri. Sen çok güzel yapmışsın zaten.
Ama sen de yaptın.
Sen ikimiz yaptık. Dur geliyorum, tamam mı?
Ben bunu
Şimdi şapkamızı giyeceğiz önce, tamam mı?
Ayşe.
Şapkasız olmaz.
Ayşe ne şeyim?
Hı?
Çok demişim.
Evet, çikolata süreceğiz. Krepimizi alıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben sana çikolata vereceğim. Al, bunu böyle sür, tamam mı? Hadi.
Tamam.
Ben seni izleyeceğim, tamam mı? Ama bana anlat nasıl yapıyorsun, öğret bana.
Evet.
Öğret bana hadi.
<laughs> Elini dokandırma. Ben tutayım mı şöyle?
Tamam.
Ha, tamam mı? Şimdi bir tane daha sürelim. Dur bir tane daha çikolata vereyim sana. Ver ama ver. Allah Allah. Sür bakalım. Şefim. Usta.
Hı.
Ustam.
Ne?
Ama düzgün sür usta. Dur ben sana göstereyim bir tane. Ben sana bir kez göstereyim mi? Ama elimi kestin.
Hı?
Elimi kestin.
O zaman sakın bunu iyi mi?
Öp, öp de geçsin.
Hı hı.
Öp geçsin. Hii.
Bitti.
Ama böyle sürülmez ki ne? Usta. Şefim böyle olmadı. Bak böyle süreceksin.
Tamam.
Al. Böyle sür, tamam mı? Aferin. Aa elimi... Hii. Elimi kestin. Öp. <laughs>
Hı. Yeter bence.
Yeter mi? Muz koyalım. Bak ben senin için burada muz doğradım.
Bak ben düğümü yaptım.
Muz ister misin?
Bak düğümü yaptım buraya.
Muz. Çok güzel yapmışsın. Hadi gel muz koyalım.
Tamam. Hemen.
Dur elini sıvayalım seni. Hayır dur, elini dokanma. Çikolata olur eli. Hop. Hop. Hop de koyarken.
Hop. Hop.
Hop. Hop.
Hop.
Hop.
Arkadaşım değil oldu.
Yeter mi bu kadar muz? Başka ister misin?
İstemem.
Şimdi bunu rulo yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Böyle bak. Bak böyle. Bana bakıyor musun? Bak bak buraya bak. Böyle, tamam mı?
Tamam.
Hadi sür bakalım, yap, rulo yap böyle. Dur bunu alalım buradan.
Tamam.
Rulo yap, rulo.
Bunu da
Rulo yap. Yapamaz mısın rulo? Bak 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 bana bak. Böyle, tamam mı? Yap bakayım hadi. Ha onu, ama o olmaz. Önce bunu yapacağız. Önce bunu bitir. <laughs> Öyle değil.
büyük yap.
Büyük yapma. Küçük yap. Bak. Bak böyle. Hah, aferin. Aferin sana. Hah.
Bitirdik.
Şimdi ısır bakayım, tadına bak. Tadı nasıl olmuş? Ama ısırman lazım.
Güzel olmuş.
Çok mu güzel olmuş? Ama ısırmadın ki. Ben ısırayım mı?
İşi sen yardım.
Ah sen ısır. Önce sen ısır. Ama bunu ne yapacaksın sen? Al.
Hı?
Tamam. Tamam.
Aferin sana. Aferin. <laughs>
Tamam. Yaptım.
Ama öyle yapma, öyle olmaz. Yüzün gözükmüyor o zaman.
Hı.
Seni tanıyamazlar, kim der bunlar. Bu çocuk kim derler. Hadi yap, rulo yap hadi.
Tamam.
Bu ne burada? Gıdı mı? <laughs> Oo. Oo.
Bu senin için. Bu senin için.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Lütfen abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. İstediğiniz herhangi bir tarifi yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Hoşça kalın.